Çekilin, Davut ağamı vurdular. Çekilin. Davut ağamı vurdular. Çekilin. Çekilin dedim. Davut ağamı vurdular. Davut ağamı vurdular. Davut ağamı vurdular. Çekilin. Yolu açın. Davut ağama kıydılar.
Baba! Baba!
Çabuk!
Baba!
Davut ağama kıydılar. Davut ağama kıydılar. Davut ağamı vurdular.
Davut'umun kanı. Yiğidimin kanı. Davut'umun canı gitmiş. Davut. Davut. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Davut? Bize ne olacak? Kalk! Kalk! Bize ne olacak?
Anne!
Üç kızla bir başıma.
Anne yapma.
Aa, öldün mü Davut?
Anne kalk. Hadi.
Kalk! Kalk!
Anne, anne.
Sakin ol. Gel, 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 gel.
Anne gel.
Bırakın!
Anne hadi.
Hadi arkadaşlar yatayı
Hadi anne.
Yaylasından
Baba! Hayır! Baba! Babam benim. Hakkını helal et ne olur. Baba.
Anne.
Hakkını helal et baba.
Seher. Gel kızım. Gel. Hadi gel. Gel yavrum. Gel yavrum.
Baba!
Hadi kızım. Hadi yavrum. Hadi.
Baba!
Tamam hadi. Tamam anne.
Ulan ne şans varmış sende de be. Geldiğin gün cenaze çıktı.
Hiç sorma. Gözümün önünden gittiği yok.
Hadi iç çayını da kalkalım.
Hüseyin.
Hı.
Davud'u kim vurdu?
Puh sana köpek! Puh! Rezil köpek!
Bey yapma ne olur. Yeter ne olur yeter.
Çekil, çekil! Ulan, ulan hayvan! Ne olacak şimdi ha? Allah seni ıslah etsin. Sen nasıl insansın ya? Nasıl yaptın lan, nasıl?
Baba!
Kes! Konuşma lan, konuşma lan, konuşma! İt! Gören oldu mu? Konuşsana!
Yo, olmadı. Hiç kimse görmedi. Yalnızdık.
Niye lan, niye? Niye öldürdün Allah'ın garibini hayvan?
Seher için. Seher.
Tamam lan, tamam sus. Utanmaz vicdansız.
Yapma ne olur yapma.
Vermem dedi. Ben ölmeden alamazsın dedi.
Ulan kız mı yoktu lan sana it?
Kızları değil. Seher'i istiyorum ben baba.
Alırsın şimdi Seher'i sen. Bekle sen. Alırsın.
Baba.
Ulan seni de ben...
Baba yeter! Yeter! Yeter artık ya! Bak bana, bana bak! İyi bak bana! Seher için babasını öldürdüm ben. Sakın karşıma çıkma. Yoksa...
Yoksa ne?
Seher'i istiyorum, alacağım. Kimse önüme çıkmasın. O kız benim. Benim!
Üstüne varma oğlanın. Gözü dönmüş baksana.
Al işte doğurduğun hayvan.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun Fatma teyze. Allah sabır versin. Başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun bacım. Allah sabır versin.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun arkadaşım. Ben bilmiyorum ne diyeceğimi.
Başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Sağ ol Hacer abla.
Başınız sağ olsun.
Seher abla, babam sahiden öldü mü?
Evet bir tanem, öldü.
Bir daha hiç gelmeyecek mi? Neden abla? Neden?
Başını sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Allah rahmet eylesin. Çok da iyi adamdı. Yok yere gitti. Yazık.
Hala söylemedin.
Neyi?
Kimin vurduğunu.
Ne bilirim ben? Hem bilsem senden önce jandarmaya karakola söylerdim değil mi?
Hüseyin, burası küçük yer. Kim kimin dostu, kim kimin hısmı herkes bilir. Hısmı çok olan kim vurduya gider. Tamam, onu anlarım. Doğru diyorsun. Ama seveni çok diyorsun.
Öyle çoktu.
O zaman demek ki düşmanı belli. Kim? Niye susuyorsun? Kim vurdu bu adamı? Niye vurdu?
Şşt, cenaze evinin önünde ettiğin lafa bak. Jandarma mısın hem sen ha? Sana ne? Sessiz ol biraz. Allah Allah. Bekir.
Bekir mi?
Evet Bekir, o yapmıştır.
Niye? Toprak yüzünden mi?
Mm-mm.
Senet borç?
Yok. Seher.
Seher mi?
Evet Seher.
Nasıllar?
Nasıl olacaklar? Ağlaşıyorlar işte. Kolay mı? Dağ gibi adam. Sen göç git.
Ya üç kız bir ana. Zor işleri zor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.